Herkese merhaba. Bugün iyi güzel bir pateni inceleyeceğiz. Powers, POWERSLİDE Imperial iki bin on altı herhalde, ben de tam bilmiyorum. Ben sadece yol deneyimini açıklayacağım size. Bugün POWERSLİDE kullanıyorum. Dün de Bostancı'da sürmüştüm denemek amacıyla. Bayağı güzel bir paten. Ben pateni beğendim. Bir tek sorunu var ayak yapısı ile ilgili. O sorun ise ayağın iç kısımlarında kemik çıkartması. Eğer daha önceden Seva ya da başka bir tür Urban ya da agresif paten kullanmışsanız muhtemelen ayağınızda yara ya da başka bir şey çıkmıştır. Onun için hiç Imperial falan almayın yani. Alın. Kullanırsınız ama ayağınız sağlam ise alın. Benim ayağımda kemik vardı şu iç kısımlarında. Şu taraflarda. İşte onlar yüzünden şu an paten ayağımı çok kötü bir şekilde acıtıyor. Ya ben bugün bununla yol yapacağım. Bakırköy'e gideceğiz. Buluşma var. Onun için rulmanları falan çok iyi. Daha sıfır kirlenmemiş. Yolda hızlı. Bayağı hızlı paten. Öneririm size. Buradan gidelim. O köpek yine orada. Şu köpeklerin patenciye saldırması kadar kötü bir şey yok. Oradan geçsem illa yine düşecektim yani. Neyse, konumuza dönelim. Paten bayağı iyi paten. Hızımızı. Bu çıkan ses de frame'den kaynaklanıyor. Frame vidası yalama olmuştu. Somon takmışlar arkadaş. Bir kötü özelliği ise dilini çekerken küt diye kopması. Onu çok dengesiz yapmışlar. O çok kötü.
Bu kadar yani, paten bayağı bir iyi. İşte o sorunları var. Yolu filan hissettiriyor size. Böyle tam keyif almanızı sağlıyor. Tekerlekler seksen milimetre. Benim anlatacağım bu kadar. Siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Saygı sonsuz bizlere peşi çatışana. Sokaklar body kural tanımaz bilin mi? Kağıt kalem kalkanım bak moruk bir de dilim emanet benim hem dokuz milimli. Old school benim kafiyeme etken lan. Sana sıcak yuva bana karanlık sokaklar mesken var. Yolunuzun bro kaybolma bence yok da haritanı sen. Çünkü Kadıköy yer altında bulunmayan patikadır. Sokakta hayat var, bu benim gibi birçok insanı mest ediyor. Çalar Yedo Blast'ta old school rap kolonlara ses veriyor. Sokakta hayat var, bu benim gibi birçok insanı.